Merhaba sevgili astroloji sevenler, hepiniz bu videoma hoş geldiniz. Umarım keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Ben profesyonel astrolog Nargis Asgarova. Bugün sizlerle bu videomda 3, 4 ve 5 Ekim tarihlerinde gökyüzünde aktif olan Merkür ve Şiron arasındaki karşıt açıdan en fazla hangi burçların etki alacağını ve en fazla etki alacak burçların neler yaşayabileceklerine dair tüm detayları bu videoda ben sizlere anlatacağım. Şimdi arkadaşlar başlayalım. 3 Ekim tarihinden itibaren gökyüzünde Merkür ve Şiron arasında karşıt açı 180 derecelik karşıt açı aktif ve bu karşıt açının etkileri 3, 4 ve 5 Ekim tarihlerinde devam edeceği için Merkür ve Şiron arasındaki karşıt açıdan en fazla etki alacak burçlar Güneş burç ve yükselen burçla dahil olmakla Koçlar, Teraziler, Yengeçler ve Oğlaklar olacak. Şimdi ise yükselen koçların, terazilerin, yengeçlerin ve oğlakların 3, 4 ve 5 Ekim tarihlerinde neler yaşayabileceklerine dair bir bakış attığımızda onu söyleyebilirim ki iletişimde denge kurmak önemli arkadaşlar. Neden dersinizse iletişimde çünkü eşinizden, iş arkadaşınızdan, sevgilinizden, yakın çevrenizdeki insanlarla iletişimde problemler ve gerginlikler yaşayabilirsiniz. 3, 4 ve 5 Ekim tarihlerinde iletişimde denge ve empati kurmaya özen ve dikkat gösterin. Aynı zamanda küçük sözler büyük kırılmalar yaşatabilir. Karşınızdaki insanın en küçük sözlerine bile kendinize alınabilirsiniz. Alınganlık yaşayabilirsiniz küçük sözlerden ve kendinizi ifade etmek isterken yanlış anlaşılabilirsiniz. Siz kendinizi çok net bir şekilde ifade ederken karşınızdaki insan yok ya sen öyle değilsin veya yanlış söylüyorsun. O zaman da siz sen beni doğru anlamıyorsun ki ben zaten söyledim başka bir şey, bir davranışlar, bir tavırlar yaşayabilirsiniz 3, 4 ve 5 Ekim tarihlerinde. Aynı zamanda kendinizi çok net ifade edeceksiniz. Ama kendinizi ifade ederken bazen sevgiliniz ve eşiniz, partneriniz tarafından da onun sert tepkileriyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Partneriniz sizin cümlelerinizi, sizin konuşmalarınıza sert tepkiler gösterebilir. Siz de bu durumda karşı tarafın hassasiyetini anlayarak daha bilinçli bir şekilde iletişim kurmaya özen ve dikkat gösterin. En esası da 3, 4 ve 5 Ekim tarihleri malum. 3 günlük bir dönem. Rahat atlatmaya çalışın. Ailenize de aile ve iş konusunda denge kurmaya çalışın. Çünkü aile ve kariyer dengesi zorlanabilir. Evde olan sorunlar işe, işte olan sorunlar eve yansıyabilir. Çok dikkatli olun. İşteki sorunları eve taşımayın, evdeki sorunları işinize taşımayın. Aile bireylerinizden ve ebeveynlerinizle aranızda fikir ayrılıkları yaşanabilir. Aile bireylerinizden, ebeveynlerinizin beklentileri sizin kariyer hedefleriniz arasında biraz baskı hissi yaratabilir. Yani aile bireyleriniz sizin kariyer ve iş hayatınızdan alakalı başka bir beklenti içerisinde olabilirler. Ama sizin mevcut kariyer ve iş hayatınızdaki Durumlarınız farklı olabilir. Bunlar arasında biraz baskı hissedebilirsiniz. Aynı zamanda aile ve iş arasında köprü kurmak önemli olacak. Kendinizden yaşça büyük insanlarla, müdürlerle, otorite figürleri olan insanlarla iletişimde çok ama çok dikkatli olun. Gerginlik yaşayabilirsiniz. Karşı taraf sizi eleştirebilir. Bu durumda biraz sabırlı ve sakin olmaya özen ve dikkat gösterin. Aile bireylerinizden, kariyer seçimlerinizden ilgili biraz eleştiriler alabilirsiniz. Onların da ebeveynlerinizin, aile bireylerinizin kariyer tavsiyelerini alın ama yine de kendi hayatınıza uygun davranışlar sergilemeye çalışın. Kariyerinizle ilgili doğru kararlar vermeye çalışın. Geçmişte kariyer hayatınızda yaşadığınız bir hayal kırıklığı yeniden aklınıza gelebilir 3, 4 ve 5 Ekim tarihlerinde. Sevgili koçlar, teraziler, <laughs> yengeçler ve oğlaklar evle ilgili konularda mantıklı mantıklı kararlar almak isterken kalbiniz ve mantığınız arasında biraz çekişmeler yaşayabilirsiniz bu dönemde. Ve sevgili astroloji sevenler, 3, 4 ve 5 Ekim tarihlerinde dikkatli olun. Çünkü Merkür ve Şiron arasındaki karşıt açı hem insanın zihnine hem de ruhuna bazı etkiler, bazı zorluklar katsa da aynı zamanda yaralarınızı fark edip şifalanacağınız bir zaman yaşayacaksınız. Geçmişteki yaralarınızı şifalandırabilirsiniz 3, 4 ve 5 Ekim tarihlerinde. Ve sizler de bu videonun sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki gökyüzü yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.